Bir kere maşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah maşallah maşallah. Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıratı çekmeye geldim.
İyi ya. Çek abi.
Allah nazardan saklasın arkadaşlar. Maşallah diyeyim kıratımıza.
Hakikaten.
Dayı kaç senedir var sende bu at merakı?
Ben de 80'den beri.
80'den beri. Oo. Hep at besliyorsun değil mi? Hep bakıyorsun değil mi?
He.
Arkadaşlar kıratımız Dutlaca'dan. Dayı adın ne de?
Abdullah İlhan.
Heh. Abdullah İlhan dayımızın kıratı. Adem gacı oğlum. Huylandırma atı.
Geri dur.
Geri dur oğlum. At 41 kere maşallah. Boylu postu şöyle gösterelim.
At böyle bir vur kendine.
45 milyar verdiler yörükler.
Buna değil mi?
He.
Allah'ım nazardan saklasın. Güzel at.
He, Halkalı yörükleri tavuğuna. İlla atı satam diyorlar. Ben olmaz.
Hayır abi. Satılmaz abi at.
Aman dursun diyorum ben.
Dursun abi çok güzel. Sen bundan bir tane tay al yalnız. Tay al bundan.
Bu erkek ya.
Erkek biliyorum canım.
Hani nereye çekeceksin gari?
Öyle bir güzel.
Aleykümselam.
Güzel bir dişi kısrak denk gelirse bundan güzel bir.
Nerede bu dişini sıra?
Vallahi bundan bir tay bana kalırsa al. Çok güzel at maşallah.
Güzel.
Düğünlere gidiyorsun geliyorsun. Sünnetlere gez. Çocuk çocuk gezdiriyorsun değil mi?
Şimdi Karanköy'den geliyor.
He.
Maske şöyle bilemezler seni. Bilirler, bilirler.
Bilirler bilirler. Abdullah dayı herkes biliyor.
Nasıl? İyi.
Abdullah dayı bin şunun tepesine de bir de öyle çekeyim seni ya.
Ha.
Bin tepesine de öyle çekeyim seni. Hiçbir şey olmaz. Gel yürü şunu. Heh.
Eyvallah.
Heh. Evet arkadaşlar Abdullah dayı rica ettik. Sizlere atın üstünde güzel bir görsel. Bu at merakı bende de var arkadaşlar. Ama tabi buna biz binme şansımız yok. Heh. Hadi bakalım Abdullah dayı. Tamam tamam acelemiz yok.
Hey. Ha.
Abdullah dayı yata bindireceğiz Deze. Arkadaşlar atın boyunu görüyorsunuz bak. 41 kere maşallah. Abdullah abi daha atın yarısında kalıyor. Şimdi ne yapıyorsun sen?
Elini çıkıyorsun abi.
Belini sıkıyorsun değil mi?
Elini çıkmadan bu hayvana binemem ben.
Aynen. Eğri döner değil mi? Kayar döner.
Ya her şey olur abi.
Aynen.
Sağlam bana çek, sağlam bana çıkarma.
Hı. O da ayrı bir merak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ayrı bir heves.
İyisine de geldik işte.
Aynen. İyisin değil mi? Çocuklar yok be. Çocuklar dışta okuyor benim.
Maşallah maşallah maşallah. Hop. Hop. Dayı maşallah. Ne tarafa yürüyeceksin? Şöyle yürü bakalım. Ha.
Çek.
Hop maşallah maşallah. Abla dayı helal olsun sana. <laughs> Evet arkadaşlar bu video sizin için. İnşallah beğenirsiniz. Aynen Hüseyin.
Ben tam Denizli'ye çocuk geldim. Burada.
Buradan Denizli'ye.
Bize geldiler. Sardık arabaya.
Arabala. Tamam.
Doğru Denizli.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Manisa Gördes ilçesinden Denizli'ye.
Ben Kocakan'da bir at oynattım. Bu hayvanı oynattım.
Heh. Nerede?
Kocakan'da.
He, Kocakaan, Aksar Kocakan'da.
Ha.
Evet.
Orada oynattım. Face atmışlar. Oradan komiser seyretmiş Denizli'de.
Evet.
Buradan Denizli'ye gittim.
Evet arkadaşlar. Çocuklar arkasından çekilin bakalım. İşte arkasından çekil. Adem. Adem çekil arkasından oğlum yapma çekil.
Yapma yapmaz yapma.
Tamam. Şimdi diyor ki Aksar Kocakan'da bu atı diyor oynattık.
Ha.
Denizli'den diyor komiser emniyette bunu izliyor.
Ha.
Atı çok beğeniyor.
Ha.
Sünneti için Göras'a kadar geliyor. Tutlaca köyünden, Göras'ın Tutlaca mahallesinden Adem abi, Abdullah abimizin atını arabaya bindiriyorlar. Değil mi Abdullah abi? Ben burada tekrar ediyorum. Bu atla beraber Denizli'ye gidiliyor. Orada sünnet çocuğunu gezdiriyor. 41 kere maşallah atımız güzel gerçekten de. Kırat. Şöyle biraz daha uzaktan size gösterelim. Evet Adem dayı. Abdullah dayı. Yürüyen bakalım şöyle. Tamam Emin.
Ne yapıyorsun hadi bakayım.
İyisiniz abi, iyisiniz değil mi? At çekiyoruz at. Ya sen buna mı bineceksin şimdi Adem? Evet. Ha. Evet maşallah. Tamam Abdullah dayı çok sağ ol.
Değil mi?
Elini ayağına sağlık. Nasıl istersen. Nasıl istersen. Ben senin atına herkes tanısın istiyorum.
2 sene önce aldım.
Evet Abdullah dayı.
Hı.
Bu atı ne zaman sahiplendin? Bu at ne zaman sana geçti? Nereden aldın bu atı?
Ben bu atı
Maskeni bir çıkarsan.
bayağı Aksar'dan aldım abi.
Heh. Akhisar'dan değil mi?
Aksar'dan yakıp aldı geldi dama bağlıyor.
Hı hı. Tamam.
Yani.
Getirdi geldi evine kadar bağladılar.
Evet.
İyi maşallah güzel adammışsın yalnız.
Bağlayıverdi.
Hı hı.
Gitti. Para falan sormadı.
Aynen.
Bir sene sonra para istedi bana.
Oo. O zaman tanıdık.
Ya kulüp başkanı.
Ha sen kulüp başkanı mı aldın bunu?
Ha, kulüp başkanı.
He.
Ha.
Kulüp başkanının adı ne biliyor musun adını?
Yakup.
Yakup. Tamam, biliyorum ben de Yakup'u.
Soy ismini bilmiyorum.
Tamam, ben Yakup'u biliyorum. Onun videolarını izliyorum ben. O at cirit oyunları, videoları paylaşıyorlar. Facebook'ta ben de izliyorum.
Aman ha. Evet. Evet.
Oğlum.
Oradan sen bir bak.
Tamam.
Aşk gel iyi.
Tamam. Hadi Abdullah dayı çok sağ ol. Ağzına eline sağlık.
Hadi bakalım.